E, GÜMÜŞSU arıtma, beş tane boyahanenin atık suyunu arıtıyor. Bu arıtırken de su kirliliği kontrol yönetmeliğindeki deşarj standartlarına göre arıtıyor ve çıkışında deşarj noktasında e, bakanlık tarafından istenen sürekli atık su izleme sistemi var, SAİS diye. yedi yirmi dört online olarak sürekli veri gönderiyor. Yani yerel mevzuat nezdinde aslında e, sınırları, deşarj standartlarını sağlarken biz iki bin dokuz yıllarında bu firmaların zaten tekstilin vazgeçilmezi su olunca sürekli de yerel su seviyesinde eksilme olduğunu görünce neden biz bu suyu tekrar geri kullanmıyoruz diye düşündük. O tarihlerde daha arıtma tesisinin deşarjında renk parametresi yoktu deşarj standartlarının içerisinde. Biz bununla ilgili renk çalışmaları yaptık, kimyasal kullandık. Rengi arıttıktan sonra yine fabrikalarımızda boyama yaptık. Bunları tabii amatörce yapıyorduk. Daha sonra e, o tarihlerde Pamukkale Üniversitesi'nde olan Profesör Doktor Hüseyin Selçuk, şu an İstanbul Üniversitesi'nde, E, hocamız da bize dedi ki bununla ilgili bir T D projesi yapabiliriz, bir Ar Ge projesi yapabiliriz deyince iki bin dokuzda biz on tonluk kurduğumuz bir e, atık su geri kazanım tesisiyle tekstil boyahanesinden çıkan ve arıtma tesisimizde arıtılıp deşarj edilen suyun tekrar tekstilde kullanılabildiğini gördük. E, tekstille ilgili de boyadığımız ürünleri yine testler yaptık. Bunun neticesinde hatta şunu da gördük. Normal arıtma tesisimizden çıkan suyla bile kasar yapılabildiğini gördük. Yani sonuçta tekstilcimiz ne yapıyor? Yer altından suyu çekiyor. E, sonuçta bu yeraltı suyu biraz sert. Bunu yumuşatmak için reçineden geçiriyor. Reçinede de tekrar o reçinenin tuttuğu sertlik iyonlarını yıkamak için de geri yıkamada tuzlu su kullanıyor. Bu da sonuçta bizim arıtma tesisimize geliyor. Aslında tuz e, boşu boşuna biyolojik arıtmanın yükünü artırıyor. Şimdi bu projenin güzelliği şu: bir, firmalar bünyemizde e, rejenerasyon sularındaki tuzun geri kazanımı ile ilgili bir çalışmamız da var. Böylelikle firmalarımız tuzu geri kazandığında zaten oradaki yüzde on beş civarındaki bir suyu bize göndermeyecek. Oradan zaten kaynağında su tasarrufu, kaynağında su minimizasyonu yapılacak. Bize gelen atık su ise sonuçta e, mevcut tesisimiz fiziksel, biyolojik, kimyasal ve çamur susuzlaştırma ünitelerinden oluşuyor. Bu arıttığımız suyu kimyasal arıtmada rengini arıtabiliriz ama ortaya bir e, tehlikeli atık olan bir çamur çıkıyor. Projemizin güzelliği şu, e, bu geri kazanım projemizin çamursuz renk giderimimiz var. Suyun içindeki rengi çamur oluşmadan rengini arıtıyoruz. Ondan sonra bu sayede bir sonraki geri kazanım ünitesi olan filtrasyon ünitelerinde hem bu filtrasyon ünitelerinin tıkanmasını engelliyor. Oradan geçirdiğimiz su artık hem sertliği sıfır derecesine yakın hem de iletkenliği de yetmiş mikrosiemenslerde direkt kullanıma hazır. Yani hani kuyu sularında yumuşatmak için tekrar reçineden geçiriyoruz. Bu da bir maliyet, kuyudan çekmek bir maliyet, enerji maliyeti. Bu maliyetler yerine ben arıttığım suyu tekrar boyahaneye direkt verebiliyorsam Arıtmanın maliyeti ve bu geri kazanım maliyetini topladığımda suyun yerden çekimi, yeraltı suyundan çekimi, yumuşatılması ile ilgili maliyeti kıyasladığımda kafa kafaya geliyor. E neden ben yer altından çektiğim suyu ne yapıyordu? Fabrikalarımız bize gönderiyor. Biz arıtıyoruz. Su kirliliği kontrol yönetmeliğine göre arıtıyoruz ama biz bu suyu tekrar boyahanelerimize geri vereceğiz. Ve boyahanelerimiz yeraltı suyundan daha az su çekecek. E, artı çözeme, çözülemeyen bir konu vardı. Bu geri kazandığımız suda bir tuzlu, konsantre bir su ortaya çıkıyordu. Bizim şu anki mevcut projemizde bu suyun ayrıştırılması da var, tuzun. Tuzlu, konsantre tuz olarak yine bu e, tuzlu suyun susuzlaştı, tuzsuzlaştırılaraktan ayrıştırılması var. Güzelliği de bu şekilde. Hem firmalarımızda bir tuz geri kazanımı olacak hem de arıtma tesisimizin çıkışında da tuza bir çare bulduğumuzda hedef ne? Hedef sıfır deşarj. Yani sonuç itibariyle su biterse her şey susar.